Karşılığı da bu şekilde. İman bir şeyden emin olmak demektir. Akılla olup olmayacağı imanın temelinin ne olup olmadığıyla ilgili bir tartışmadır. Siz bir şeyden sezgiyle de emin olabilirsiniz, akılla da emin olabilirsiniz, hurafeyle, hikaye, masalla ailenizden duyduğunuz için de emin olabilirsiniz. Yani imanla akıl çelişen şeyler değildir. Siz bir imanı komple akıla dayandırabilirsiniz, sezgiye dayandırabilirsiniz, masala dayandırabilirsiniz. Burada demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani iman bir insanın bir durumdan emin olup olmama halini ifade eder.
Tamam.
Akıl olup olmaması ise o imanın arkasında ne olup olmadığıyla ilişkili bir şeydir.
Peki.
Yani imanın temelinin ne olup olmadığıyla ilgili bir soru akılın olup olmamasını gerektirir.
Tamam, çok felsefeye girersek dağılırız.
Felsefe değil ama bu kavramları açıklamazsa o yüzden imanla akıl birbirine ters değildir. Ama pekala akılsız bir iman da olabilir. Sezgisel bir iman olabilir. Yani doğuştan beri mesela hırsızlığın kötü olduğuna dair insanın sezgisi vardır. Bu hiç bilimsel bir şey değildir ama sezgiyle ona inanır. Ee, kişi veyahut da duyduğu gibi ailesinden sırf duyduğu için bir şeye inanır. Öyle bir iman da olabilir ama bilimsel bir şeye dayalı da bir iman olabilir. Yani şimdi din evren hakkında söylediği